Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlere Brawl Stars'ta çok enteresan bir modla karşı karşıyayız. Daha önceden hileli Brawl Stars modu oynamıştık ama bu çok farklı bir mod. Şöyle hemen bir ses kısmı yapayım. Neden ne fark olduğunu şöyle söyleyeyim. Yani gene hileli, gene bütün karakterler açık. Ama farklı olana göre çok güzel bir şey. Bakın şimdi göreceksiniz, belki bu modu görmüşsünüzdür daha önceden. Savaşlar 40 eski sezonlu. Yani birkaç güncelleme almamış. Arkadaşlar bütün karakterlerde var. Siz de açıklama linkine koyacağım. Oradan gidip indirebilirsiniz. Güzel bir şey. Oyuncusu da bayağı bol. Hoşuma gidiyor yani. Buradan bütün hepsi karakterlerin bütün hepsini göstermeyeceğim. Şu anda El Primo'ya gireceğim ilk önce. Bakın. Şimdi bunu gördüğünüz gibi normal kostümler var. Buradan sonrası artık abi baksana kostümü çok güzel. El Batman, El Primo, El Batman koymuşlar. Burada anladığım kadarıyla kostüm kendileri kostüm yaratanlar bu uygulamaya yüklemiş. Bu uygulamada da bir dünya farklı kişilerin yarattığı, yani karakterini işte resmini yaptığı, işte yarattığı, kurduğu karakterleri buraya yüklemişler. Çok güzel. Bu El Batman'in biraz, yani önü çok güzel. Ama Batman'in o yarası olan kısmı sarı olsaymış. Diğer kemeri sarı falan, daha siyah, yani gri olmuş bu biraz. Arkası da kıç tarafına artık don gibi oluyor. Böyle sırtında değil tam belerin ama önden fena değil. Abi Skull Trooper falan var. Çok güzel. Bu tabi El Puppet diyor. Bu soygun karakteri falan galiba, öyle Payday tarzında bir şey. Bu da çok değişik bir karakter. Yani baktım bunlara az önce. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bu mesela nasıl bir şey? Bu Tom ve Jerry'nin Jerry'ye benziyor bir parça yüzü. Bu da Sparta. <laughs> Sparta. Biz şunu seçelim. Şu fena değil. Değişik güzel bir şeye benziyor. Hatta diğer karakterleri de azıcık göstereyim. İsterseniz siz sonra bakarsınız. Bak ben direkt şeye giriyorum. Burada da Shelly'de de çok güzel karakter var. Bu da fena değil. Bir karakter vardı, onu bir bulabilir. Bu karakter. Baksana abi, çok güzel. Tron karakterine benziyor. Arkadan da fena değil. Ayak kısımlarına da parlatma yapmışlar. Kontrastını açmışlar. Güzel olmuş. Evet güzel. Nita'yı tam bilmiyorum. Nita nasıl? Bu varmış galiba. Bu yok sanıyordum ben de, varmış, bu dükkanıma geldi. Tabi bu yok herhalde anladığım kadarıyla. Kupa yolu ödülü diyor da kupa yolunda böyle bir şey yok. Yani Nita'nın çok fena değil aslında. Colt'a bakıyorum. Ninja yapmışlar. Bu infaz görevlisi mi? Ne bu? Night Guard, Colt. Bodyguard. Cyberborg, Colt.
Fena değil. Brock'u merak ediyorum. Brock nasıl? Old Brock. O abi bunu da denemek istiyorum bak. El Primo'yu bir kere deneyeceğim, bir de bunu denemek istiyorum. Bu ne abi, minigun ne? Peki emojiler değişmiş mi? Yok, değişmemiş. Başka farklı olabilecek Dynamike nasıl? Dynamike normal. Onda değişiklik yok. Bo. Bo'da robot vardı. Acaba robota benzer bir şey yapmış olabilirler mi diyeceğim. Hellboy var. Oo, bu da güzel. Dark Mecha. Bu da fena değil ha. Biraz daha zorlasalar Transformers yapacaklar yani resmen. Hellboy bir tane daha. Hellboy iki tane mi var? Bu oyunda da olabilir. Demo Hellboy diye geçiyor galiba. Başka ne var? Frank'i merak ediyorum. Frank, DJ Frank. Bu zaten vardı galiba. Yani bilmiyorum Retro Frank'i. Retro Frank yoktu. Ha, DJ bu vardı. Ama yalnız Retro Frank gelse daha mantıklı değil mi? Daha güzel. Baksana. Daha güzel. Ama aslında Frank daha böyle kaba olacak böyle. Bibi nasıl? Abi benim parlaklığım düşüyor çünkü şarjım azalmış. Bibi, zombi Bibi'yi kendi hesabıma alacağım. Güzel bir karakter. Maske takmaya önem göstermişler. İyi, fena değil. Başka ne olmuş? Spike'a bakalım. <laughs> Bu güzel olmuş, fena değil. Bu koyu. Bu yalnız var ya, böyle koyu map'ler var yani, daha soğuk map'ler. Onlarda çok işe yarar. Amber'da yok. Gale'de var mı? Gale olmuş Bilgecan dede. Biraz daha zorlasalar Gale olacakmış Bilgecan dede. Bu ne? Surge. Rocket Surge. Bu Ben 10 diye bir çizgi film vardı yanlış hatırlamıyorsam. Eskilere gittik. Ona benzemiş. Gold. Gold.
So many cool brawlers.
Aa, bu da fena değil. Bu sanki arınma gecesinde çıkan hayaletlere falan benzetmiş böyle. Değişik yapmışlar. Sprout, Crow ve Leon'a bakacağım ve sonra da oyuna giriyorum arkadaşlar. Bu nasıl olmuş? Fena değil. Böyle kostüm vardı zaten. Mr. P'ye girdim yanlışlıkla. Bakayım Mr. P'ye de bakalım. Ha, bunu şey gibi yapmışlar be. Among Us oyunundaki karakterler var ya, onların rengine benzetmişler. Kafasını büyütmüşler, güzel olmuş. Fortnite oyuncuları derdi şimdi olsalar da. Kafam büyük, hemen ölürsün tarzında. Gereksiz bir kelime. Bu da fena değil. RGB'li yapmışlar. Birazcık cıvık olmuş ama. Leon, ha siyah Leon. Ha, Leon da fena değil ha. Yalnız gözleri farklı bir renk, kırmızı falan yapsalar. Yani güzel olmuş. Yani fark et, iyi olmuş. Şimdi biz neye bakacaktık?
Bir Frank'e bakacaktım diyorum. El Primo'ya bakacaktık. Bir de Brock'a bakacaktım. Şöyle şunu aşağı alayım. Tamam. Abi buradaki boss savaşı mı ne varmış galiba. İlk defa gireceğim. Yani normalde boss savaşı moduna giriyordum da. Böyle oyun moduna ilk defa giriyorum. Acaba oyuna girebilecek miyiz? O da ayrı bir konu. Önceden saniye falan yazıyordu diğer modda ama bu modda hiçbir şey yazmıyor. Bakalım. Ve aşağıda açıklamaya koyduğum linkte farklı siteler de var. Yani farklı uygulamalar da var. Bunun aynısı işte Kok yani Call of Duty diyecektim. Clash of Clans'ta veya Clash Royale'de veya bunun farklı Rebrawl diye geçiyor bu. Rebrawl klasik mod diye geçiyor. Bunun farklı premium modu da varmış. Klasik modu da varmış. Yani şu anda klasik modundayım. 3 farklı, hatta 4 tane. 4 tane farklı bir mod bulunuyor orada. Onları da indirip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar tekrar geldim. Şu anda yaklaşık 2,5-3 dakika oldu. Bekliyorum bekliyorum, giremedi bir türlü. Büyük ihtimal sunucularda bir sıkıntı var. Hatta daha yeni güncelledim. Yeni bir güncelleme gelmiş. Normalde oyuna giriyordu. Ben Shelly ile falan oynadım. O yeni kostümle oynadım. Ben çok merak ediyordum şu minigun'ı. Yani videoyu şu anda burada bitireceğim. Ama ekstradan ben tekrardan bu kostümü çok merak ediyorum. Nasıl ateş ettiğini. Ya da en azından deneme kısmı yok mu abi? Bari öyle göreyim. Yok mu öyle? Ha var, tamam, böyle de görebilirim. Yani bir sıkıntı fark yoksa böyle gireyim. Nasıl oluyor? Ha, normal roket atıyor. Ama minigun varmış gibi. Ha. Anladım. Bu o zaman sadece karakter olarak yapmışlar herhalde, değil mi? El Primo'yu da alsan o zaman. Mantik olarak animasyonu eklememişler. El Primo nerede? Kör gibiyim, görmüyorum. Seç dedim. Arkadaşlar normal oyuna normalde girebiliyoruz ama şu anda giremedik. Bilmiyorum. Az önce bir güncelleme geldi. Belki tekrar güncellenir oyun. Arada bir normal Brawl Stars'ta da yapıyor bunu. Ama siz girebilirsiniz. Siz girdiğinizde büyük ihtimalle online moda da girebileceksiniz diye düşünüyorum. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Olacağını düşünmüyorum yani. Bu gördüğünüz gibi de geliştirilme aşamasında. Belki oy falan topluyorlardır. Yeni oyuna falan gelebilecek karakterler. Aslında eski, yani diğer oyun modunu oynadığımızda, diğer oyun modumuzu oynadığımızda derken hani daha önceden bir hileli Brawl Stars videosu çekmiştim ya. Orada çok önceden, yani videoyu çekmeden önce bir kostüm vardı. Ve o kostüm belli bir iki ay geçtikten sonra bu yeni bizim asıl oynadığımız main oyuna da eklendi. Yani belki buradaki kostümler de ilgi çekiyor. Oyuncular arasında paylaşılıyor. Yani bunlar kesinlikle oyuna getirirsin deyip Supercell'e sunuluyor da olabilir.
Burada da gösteriliyordur. Evet, animasyonu yok. Animasyonu belki eklemeleri falan daha uzun, yani daha zor. Çünkü scriptlerle falan yapıyor olmaları lazım. Ondan dolayı daha zorluyordur onları. Animasyon olarak karakterleri yapıyorlardır. Animasyonu da Supercell yapsın, herhangi bir bug ortaya çıkmasın falan tarzında da onlara bırakıyor da olabilir. Yani bu oyunları, bu modlarda oynamanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi bu video bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.